Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bir grup insan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte seyahat ediyorlarmış. İşlerinden biri uyuyakalmış. Sonra bir başkası ona şaka yapmak isteyerek yanına gitmiş ve ipini almış. Adam uyandığında korkmuş ve üzülmüş. İnsanlar gülmeye başlamışlar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlara neden güldüklerini sormuş. Uyurken eşyasını aldıklarını, uyandığında da onu korkuttuğunu anlatmışlar. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
La yahillu li muslim en yuravvi'a muslima.
Müslümanın bir Müslümanı korkutması caiz değildir. Yani şaka amaçlı olsa bile bazıları arabalarıyla üzerlerinden geçmek istiyormuş gibi davranarak ya da havai fişek patlatarak veya köşede saklanıp ve birden çığlıkla ortaya çıkarak insanları korkutur. Bütün bunlar İslam'da yasaklanan tamamen kabul edilemez şakalardır.